Dostlar selamlar. Öncelikle herkese geçmiş olsun. Bugün videonun arka planında bolca yol, araba sesi çıkabilir. Veya belki sesim biraz yankılı da geliyor olabilir. Evde çekmiyorum videoyu. O yüzden bugünlük affınızı rica ediyorum. Zaten çok da uzun bir video olmayacak. Piyasanın durumu malum, 2 gündür dünyanın açık ara en çok düşen borsasıyız. Bunu normal bir şekilde açıklayamıyorum. Ben açıklayabilen varsa açıklasın tabii ki. Dün de yeterince konuştum. Bugün artık işin daha farklı bir boyutuna bakmak istiyorum. Ben 9200 altında bir düşüş beklemiyordum açıkçası. Benim için sürpriz oldu 9000'e kadar inmek. Onu söyleyebilirim. Altında kalıcılık beklemiyorum. Beklemediğim için bence bugün düşüşün, daha doğrusu bu büyük düşüşün demek daha doğru olabilir, son günüydü. O yüzden ben yarın yukarı bir tepki bekliyorum 9200'e doğru. 9200'ü geçebilirsek güzel olur. Yani biraz pozitiflikten bahsedebiliriz o zaman ama 9200'e oralara iğne atıp düşüp artı 1 bile kapatsak bu bizim için can sıkıcı olur. Zaten yarın gün boyu ekranda olacağım, beraber konuşuruz. Aşağıda düşmek istersek alanımız yok mu? Var. 8700'e kadar alan var arkadaşlar. Yani bunların da niyeti belli değil açıkçası. Hani şuradan döner, burası dip, buradan kesin dönüş var, şurada şu olur, burada bu olur demek fal bakmaktan başka bir şey değil. Çünkü 2 gündür tekniğe dair herhangi bir şey yok arkadaşlar. Haftaya başlarken biz 9700 bandındaydık, 9000'e geldik. Yani inanılmaz bir olay bu. 2 günde yani %7 düşen bir borsa. Gerçekten çok büyük şeyler olması lazım böyle bir düşüş için. Yani bu çok çok abartı bir düşüş. Aklım sırrım ermiyor maalesef ki. Yazık günah bu insanlara diyoruz her seferinde. Yani şu son dönemde belki bugün Eylül, biz Ekim'e girdik değil mi? Yani şu son 2 günde 10 aydır etmediğim zararı etmiş olabilirim yani ben de şahsen. Gerçekten çok sert bir düşüş oldu yani. Bu sefer nefes de aldırmadılar. Böyle bir kaçma şansı da çok vermediler. O bakımdan sert bir düşüş oldu sevgili dostlar. Dediğim gibi yarın ben tepki bekliyorum. Artık gelmesi de lazım bence. 8700'ler evet böyle bakınca gelebilecekmiş gibi duruyor. Ama ben 9200 altında kalıcılık beklemediğim için stratejime şimdilik sadık kalmayı doğru buluyorum. Ben yarın 9200'lere doğru bir hareket bekliyorum. Umarım yarın üzerine çıkarız sevgili dostlar. Bu videodan 1 saat sonra kadar, 2 saat sonra kadar YouTube katıl tarafında da bir video yayınlayacağım. Haftanın takip listesi, güncel kısa vade hisseler yer alacak. Orta vade şirketlerin toplama alanlarını belirteceğim ki asıl önemli olan nokta şu an orası bence. Ve ek olarak Bitcoin, Ethereum ve birkaç altcoin'in analizini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Geniş ve dolu bir video olacak. Dantes Kulübü'ne dahil olarak o videoları ve geçtiğimiz tüm videoları izleyebilirsiniz. O da 2 saat sonra yayında olur dediğim gibi. Yani piyasa kötü, modunuz yok biliyorum ama yıl sonuna 40.000 abone olma hedefimiz var. O yüzden kanala abone olursanız, olmadan geçmezseniz çok sevinirim. Videoyu beğenmeniz de yorum yapmanız da yine bir o kadar kıymetli. Umalım ki yarın güzel bir gün olsun arkadaşlar ve gelin kısa kısa hisselere geçelim. Şimdi Altınay bugün iyiydi. Yani savunma hisseleri bugün biraz hareketliydi. Altınay şu yükselen trendten dönüş yaptı. Şunu birazcık esnetip şöyle yapalım. Bu yükselen trendten güzel bir dönüş yaptı Altınay. 91 TL altı kapanış yapmamak lazım demiştik. Güzel yerden döndük. Bu hareket 104 TL'ye kadar sürmeli. 91 TL yarın için hala ciddi ve önemli bir destek noktamız olacak arkadaşlar. Forte, yani tavana gitti Forte, geri geldi. 46.56 üzerinde, 46.04 üzerinde kapatması güzel ama yukarıda çok iğne bıraktığımız için çok da beğenmediğim bir hareket açıkçası. Güncel kanal dibi 45 TL. Yarın mutlaka hareketliliğin devamı gelmesi lazım. Odin 2 gündür çok güçlü duruyor. Yani bu 0618 desteği iyi çalıştı ve bu 2 günde güçlü duran, yani ikisi 2 günde birden güçlü duran nadir şirketlerden birisi. O yüzden dikkatimi çekiyor. 84.55'e kadar bir tepki hareketi bekliyorum. Ama eğer burayı da geçersek tepki hareketi güzelleşir diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Odin'de 75-85 hala destek seviyemiz. Tüpraş'ta düşüşler devam ediyor. Tüpraş'ta şöyle bir görüntümüz var. 152.4. Tüpraş'ta bugün diğer mumlar çıkmıyor. Niye çıkmıyor bilemiyorum. 152.4 güncel destek seviyemiz. Kanala girmek için 158 TL üzerinde kapanışa ihtiyacımız var. Onur'un bugün gün içinde yaşadığı, yani bakın sarı kutuya bir atak geldi. Milimetrik satışla %7'lik bir düşüş sergiledik. Yeniden kırmızı kutuya geldik. Sarı kutu iyi bir direnç. Kırmızı kutudan sarı kutu içine bir hareket lazım. Sarı kutuda tutunabilmemiz lazım. Kırmızı kutuda bir ikili dip çalışabilir arkadaşlar Onur'da. Ülker gün boyu hareketliydi ama o da nihayetinde eksi kapattı. Son büyük dalgaya o da direnemedi. Ülker teknik olarak zaten biraz sıkıntılı bir konumdaydı.
Muhtemelen bir şu 122 TL'ye kadar iniş gelebilir ki ben buranın ciddi bir tepki noktası olabileceğini düşünüyorum Ülker'de. Oraya kalmaya da bilir çünkü 137 TL de bir destekti. Orayı da aşağı kırdık. Bakalım piyasa toparlayınca Ülker de toparlayacaktır diye düşünüyorum. Birleşim 14 TL, birleşim tam tavan yapmıştı. Tam ritim bulmuştu. Piyasa çöktü. Yani şansı da yok gerçekten şirketin. 13.80 dip destek noktamız. Bugün yukarı bayağı güzel hareketler de yaptı. Geri geldi. Yani 15 üzerine yerleşip 16.24'ü geçmemiz lazım. Hedef burada bu. Türk Hava Yolları çok kötü bir kırılım yaptı. O kırılım sonrası düştü. Son dibe geldi. Artık başka çaremiz yok. 271.5'tan dönüp üçgene girmemiz lazım. Yani endeksin dönüşünde Türk Hava Yolları çok etkili olacak. Doğuş 211 TL. Doğuş'ta kan kaybına devam ediyor. Bugün aşağı kırdı yapıyı. Ama bu kadar büyük düşüşlerin olduğu günlerde kırılan yapıları kısmi olarak dikkate alıyorum bildiğiniz gibi. Genelde bir iki gün şans vermeyi daha doğru buluyorum. O yüzden umalım ki yarın trend çizgisi üzerine geri atsın. O çizgide 214 TL. Gesan 38.50. Gesan'da ciddi bir boşaltma var. O da son dibe geldi. Yani biraz aşağıda kırdı ama buralardan bir dönüş beklenebilir yine. 46.64 üzerinde bir kapanış alamadığımız müddetçe görüntü negatif demiştik Gesan'a. Hala negatif. Ereğli 51.15. Yani tam yolu bulmuştuk Ereğli'de. Bugün yediğimiz düşüşe bak. Eksi 3'lük düşüş yedik. 51.85'in altına inmemiz çok negatif oldu. Mutlaka 51.85'in üzerine atmamız lazım. Agrot 12.80 eksi 3'te Agrot 7. Bugün 13.44'ten düşüş onayı da aldım. 12.43 13.44 aralığında gidip gelen bir Agrot görebiliriz. Bir yöne kırılım kısa vadede yön belirleyecektir arkadaşlar. Yani inanamıyorum, Ege'nde 14.000 TL konuşuyorduk, 9.900'e geldik. Yani hafta başına dedik ki 11.660, çünkü müthiş bir kırılım vardı. 11.660'ı erken zamanlarda kazanırsak 13-14 bin hareketi görebiliriz dedik. Yani diyecek hiçbir şey yok. Eksi 5 dün, eksi 3 bugün, 2 günde %8,5'luk bir hareket. 9.900 o da dibine geldi. Yani büyük düşüşte gördüğümüz bir tane dip vardı hisselerin genelinde. Sonra bir tepki hareketi oldu. Şimdi o diplere yeniden geldik. İkili diple genel bir kalkış yapabilmemiz lazım arkadaşlar. Birçok hissede bu durum var bakın. Hatsan 39.68. Hatsan o tepki hareketini de yapamayan şirketlerden. 42.32 üzerine atmadan Hatsan'ın görüntüsü maalesef negatif. Pegasus 225 TL. Pegasus'ta da benzer bir durum var bakın. Daha önce 225 TL'den dönmüştük. Daha da düşmek isterse 208 TL bizim esas dönüş noktamız ama ben bu yükselen trendin çalışacağını düşünüyorum. En kötü 219'lardan dönüş bekliyorum Pegasus için. Yarın da bence bir yeşillenme görebiliriz. Astor ana desteğe kadar geriledi. 77'yi kırınca 71'e gelmiştik.
Bakın yine oraya geldik. İkili dip, aynı grafik bakın, aynı durum. Astor'da da mevcut. Astor'dan da bir dönüş beklememiz lazım güncel şartlarda arkadaşlar. CVK Maden 255 TL. 259 önemli demiştim. Orayı da aşağı kırdık. Yani bakalım yarın geri kazanabilecek miyiz? Yoksa düşüş devam edecektir burada da. Yani inanılmaz bir düşüş CVK'de de zaten diyecek çok bir şey yok. 259'u kaybedip de devam edersek hani 248 biraz dikkat eder. 212'ler sonra geliyor gibi. Borusan 428. Borusan şuradaki gap boşluğunu doldurmak isterse eğer 416'lara kadar düşer. Oralardan bir toparlanma görülebilir. 500'lere haftalık kapanış gelmesi lazım Borusan'da da. Tarkim de inanılmaz bölgelere düştü gerçekten. O da son dibinin altına indi bakın. Tarkim'de mutlaka 430 TL üzerine atmamız lazım. Atamadığımız sürece bu durum zayıflık olarak görülecektir. 430 altında kaldıkça negatifiz. Kontrole bakın ya. Allah Allah. 40-90 30'lu seviyelere geldi kontrol. Şaka gibi. Çok önemli bir destek burası. Çok çok önemli bir destek. Bakın. Mutlak tepki lazım buradan arkadaşlar. Mutlak bir tepki bekliyoruz kontrolden de. Mia 39 TL. Mia'da da sert düşüş sürüyor. Burada bir 37.90'da gap boşluğu var. Buraya kadar gelmişken burayı da doldurmak isteyebilir. Önce 41.84'ün üzerine atmamız lazım. Sonra yeniden 47'leri bekleyeceğiz ama yani burada 32'ler ve 38, 37.90'lar dikkat çekiyor. 32'lere umarım gerek kalmaz. Hareket güzel bilançosunu eksi 6 ile ödüllendirdi. Gerçekten. Nerelere gitmiştik? Harekette 80'leri bekliyorduk, 68'e geldik. Yani bu piyasa adamın aklıyla dalga geçiyor gerçekten. 66.95 dip desteğimiz. Ben piyasa iyi olduğu takdirde, endeks döndüğü takdirde hareketten çok sert bir dönüş bekliyorum. Umarım yanıltmaz bizi. Alfas, klasik bir Alfas operasyonu. Dün tavana yakın bir kapanış. Bugün tavana, dün aynen bugün de tabana yakın bir kapanış. Direkt açılıştan itibaren aşağı basıldı. Alfas'ta bunları çok gördük. Bakın 1, bakın 2, bakın 3, bakın 4, sonracığıma bakın 5. Çok var abi yani. Daha aralara kaynayan o kadar vardır ki. Alfas seviyor milleti ters köşe yapmayı. Ya aslında buna çok daha farklı sözler söylenir de.
Hangi birine söyleyeceğiz artık, yoruldum valla. 57 üzeri kapanış lazım Alfas'ta. Ve Alves yani bir ihale muhabbeti döndüğünde 50 TL'deydi. İhale muhabbetinde bir patronun kazığına uğradı yatırımcısı. Sonra bu büyük düşüş derken 50 TL'lerde dolanan şirket bir anda kendini 35 TL'de buldu. Yani gerçekten Alves yatırımcısına da yazık. Yani nereden nereye, inanılmaz. İnanılmaz. %35 yedik günler içinde. Yani gerçekten aklı olanın kalacağı bir yer değil burası. Aklımız yok bizim belli ki. Turex arka arkaya tavan yedi iki tane. Yani 73.05 ana desteği. Birkaç şirket daha bakayım dedim. Elit 34.50. Elit de burada güçlü satışlar yedi. 32.70 ana destek seviyesi. Sonrasında Sahol eksi 6.5 yedi bugün Sahol. Çok büyük bir düşüş. Gerçekten çok büyük bir düşüş. 85.60 ana destek. Limak %5 yedi. Limak da 21.16 bandı güçlü destek yakınında kapattı. Yani daha önce iğne attığı yerde kapattı. Bir toparlanma beklenebilir. Sonrasında bakıyorum. Avrupa Kent bugün sağlam satış yedi. O da artık dayanamadı. Eksi 5 kutu dibine kadar yanaştı. Tepki almasını beraber bekleyeceğiz onun da artık. Ya piyasa zaten belli ortada. Şu halka arzlarda bir şey var mı bakalım. Şurada bir nebze ayakta kalan işte Öz Yaşar beğendiğim şirketlerden birisi. Daha doğrusu arada baktığım şirketlerden demek daha doğru sanırım. Şuradaki dipten, tepeden tepki aldı. Ama burası 25.94 üzeri kapanış gelirse değerli olur. Odin bahsetmiştim. Atakey, Artemis bugün nispeten güçlü durdular. Aşağısı cehennem. Mogan 10 TL altında. 9.33'lere geldi. Şurası 8.45'lere geliyor. Binho 316 TL. İnanılmaz. Şuralara bakın ya. 361 kırıldı. Ya şu kırılan bölgeler artık direnç arkadaşlar. Tüm grafiklerde böyle bu. Taten 33 TL. Taten kırmış mı desteğini? O da zaten tek diye. İşte bak 35.86 altında kapanışlarda stop oluyoruz ya normalde. Öyle bir kapanış yapıyorlar ki nasıl stop olacaksın? %8 verip stop olman lazım. Yani çok yüksek bir oran. İşte piyasayı insanları böyle böyle içeride bırakıyorlar. Lilak 23.20. Lilak'ta da destek kırıldı. Son dibe yakınız. Yine bir dönüş olduğu zaman Lilak'tan da bir dönüş bekliyorum. Grafiği mükemmeldi. Çok piyasaya heba olan şirketlerden birisi oldu. Yani heba olmayan var mı? Yok zaten.
Ve burada bir Kozal artı 3,5 kapattı. Son dakikada Kozal'da neler yaptılar bakın bugün. Valla oyun ya, oyun yeri ya. 1 dakikada bak, 1 dakikada %15 aldılar ya. İnanamıyorum. Bak sürekli inanamıyorum diyorum ya, kafayı yedirttiler adamı. Bir dakikada %15'i nasıl alırsınız ya? Kozal bu hacimli hisse değil mi kardeşim bunlar? Ya Kozal'da bunu yapan diğer hisselerde ne yapmaz kardeşim? İçimizden geçerler, geçiyorlar da zaten. Ve hala bu olanlar normal çağrılara atan garip grup tipler var yani. Yani Kozal'da bile bir dakikada %15 alım yapılabiliyor. Bana biri bunu açıklasın. Belki de özür dilerim, ben aptalım. Ben anlamıyorum belki de ya. Bir dakikada %15 yukarı inanılmaz ya. Bakın bu yukarı giderken de tepki göstermemiz lazım. Çünkü bunlar anormal. Düşerken nasıl söyleniyorsam bakın çıkarken de söylüyorum. Anormal bu. İşte Alfas'ta dün çıktı bakın, herkes söyledi. Biliyoruz çünkü artık. Benim takipçiler biliyor artık. Alfas çıksa ne olacak bir dakikada? O anı belli Alfas'ın. İşte Kozal bakalım yarın da Kozal'ı mı verecekler acaba aşağıya doğru. Akbank eksi 8,5'luk bir düşüş. Akbank söylemleri çıktı çıktı çıktı. 2-3 günde Akbank'ı nereden nereye getirdiler? Bankalardan bile doğru düzgün çıkış fırsatı vermediler. 5 günde tepeden %27 bankalar. X-Bank'a bir bakayım. X-Bank desteğe gelmiş olmalı artık. Eksi 6,5 ya X-Bank. X-Bank kanalı bile aşağı kırmış. Yani kanal bile aşağı kırılmış. 13.000'e tutunması lazımdı. Yarın içeri girip bu manipülasyon olarak görmemiz lazım burayı, yoksa sıkıntı. 200 günlük ortalama 12.400'lerde, yarın 12.500'e çıksa ortalama. Hala %2-3'lük alan var, sıkıntı abi. Bankaların mutlaka toparlaması lazım. Dolar bazlı bankalar ne durumda? Bir de ona bakalım. Ay buradaki reteste gelmiş. 369 dolar, 7 dolar kalmış. Dolar bazlı %1,5'luk alan kalmış. Buraya bir retest yapsa. Şu banka analizini sizinle paylaşmıştım ya bakın. Bir kişisel ne anlatayım? Yaşanmışlık anlatayım. İnanan inansın, inanmayan inanmasın. Ben bu grafiği haftalık takip ediyorum normalde. Günlükte anlatayım. Yılbaşında söylemiştim sizlere, Aralık gibi banka rallisi bekliyorum diye yeni yılda. Şu grafik kırılınca rallinin başlamasını bekliyordum. Kırmızı kutudan satış bekliyordum. Tamam. Grafik başladı. Güzel bir rally yaşandı. Tamam, burada bankalardan iyi para da kazanıldı. Şükür biz de kazandık bir şeyler. Sonrasında şöyle bir kurgu yapmışım. Kırmızı kutudan red yeriz. Buranın kanalın retestini ineriz. Buradan döneriz. Burada doğru çıkışları yapabilmem lazım ve buradan alabilmem lazım diye kurgulamıştım. Şurada parayı iyi kazandım.
Ama şurayı ve burayı iyi yönetemedim. Yani bu kendi öz eleştirim, yani kendi portföyümle alakalı öz eleştirim. Burada kazandığımı bir miktarını burada verdim. Bir nebze geç çıktığımı düşünüyorum. Sonrasında buradan almak için nakit ayıramadım. Çünkü çok hızlı düştü. Çok çok hızlı düştü. Beklentimden hızlı geldi buralara. O yüzden buna bir nakit ayıramadım. Şu an nakitsiz buradan bir tepki alacaksa onu kaçıracağım. Yani 3 aşamalı bir banka hareketi. 3 aşamasını da öncesinden çizdim. Ama sadece birinci aşamayı uygulayabildim. 2'yi eksik uyguladım. Yani burada çıkış yaptım ama dediğim gibi daha geç ve oransal olarak daha iyi yapabilirdim onları. Burayı hiç yönetemedim zaten, sıfır. Bu da bir öz eleştiri. İşte bir şeyler öğreniyoruz yani. Bir yandan da öyle bakıyorum. Daha yaşımız genç, inşallah ileride olabildiğince az hatası. Tabii ki hatası olmak mümkün değil de olabildiğince daha az hatasız bu hamleleri gerçekleştireceğiz diye ümit ediyorum. Bu da benim Xbank maceram böyle oldu. Umarım bu kanaldan bir destek bulur. Endeks de şey olur, biraz kendine gelir. Dostlar bugünlük benden bu kadar. Kanala abone olmayı unutmayın. 40.000 abone için desteğinize ihtiyacım var ve katıl videosu da 1,5-2 saate kanalda olur. Oraya da gelebilirsiniz. Dantes Kulübü YouTube katılda finansal danışmanlık hizmeti, birebir portföy yönetimi, günlük trade gibi konuları içeriyor. Beraber konuşuyoruz. Detaylı bir şekilde yol haritamızı belirliyoruz ve yola koyuluyoruz. Ve DANTES Price Action eğitim seti için mail atabilirsiniz. danteskripto@gmail.com. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.